Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle 6 Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketi sebebiyle başta yakınlarını kaybeden Adıyamanlı dostlarımız olmak üzere tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına tekrar Allah'tan sabır temenni ediyorum. Ve Cenab-ı Allah inşallah bizlere bir kez daha böyle felaketler yaşanmaz diye temennide bulunup dua ediyoruz. Depremin üzerinden yaklaşık 4 aylık bir süre geçti. Bu kadar büyük bir felaketin yaralarının sarılmasının da çok hızlı olmayacağını kabul etmek gerekiyor. Ama 6 Şubat'tan itibaren devlet, millet, kamu kurumları, sivil toplum örgütleri adeta bir seferberlik ilan etti. Ve dünyada gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir süreç yürüttük. Ben aslında bu süreci Kurtuluş Savaşı'ndaki Tekalif-i Milliye sürecine benzetiyorum. Ortada bir yasal düzenleme olmamasına rağmen bu kez herkes yapabileceği fedakarlığın maksimumunu yaparak yaraları sarma uğraşında oldu. Bu çabaya destek veren herkese, gerek kamu kurumları, gerek sivil toplum örgütleri, gerek uluslararası örgütler ve tabii ki Türk milletine şükranlarımızı sunuyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Bugün burada Sayın Cumhurbaşkanımızın bölgede özellikle 6 Şubat sonrasındaki 11 ilde yaşayan vatandaşlarımızın problemlerinin çözülmesi, yaralarının bir an önce sarılması için bizlere sürekli her kabinede söylediği, alınması gereken tedbirleri hatırlattığım, biz de üstümüze düşeni yapmak için ne tür tedbirler alabiliriz, ne tür çalışmalar yapabiliriz talimat üzerine buraya geldik. Burada bütün birimler, biraz önce saydığım birimler çok ciddi çalışmalar yapmışlar. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak başlayan çalışmalarımızı değerlendirdik. Yeni tedbirler alınması gereken konularla ilgili tedbirlerimizi Aldık ve gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilecek durumdayız. Eylül ayı itibariyle 2023-2024 eğitim öğretim yılı sorunsuz, huzurlu ve başarılı bir şekilde inşallah başlayacak. Bunun taahhüdünü buradan vermek isteriz. Kabinedeki diğer arkadaşlar gibi ben de bütün bölgeyi dolaştıktan sonra diğer çalışmalarımızı yürütme eğilimindeyiz. Bölgedeki illeri dolaşıyoruz ve hızlı bir şekilde alınacakları alıyoruz. Milli Eğitim açısından baktığımızda arkadaşlar, Adıyaman'da deprem öncesi eğitim öğretim faaliyeti yürütülen 6346 dersliğimizden 1176 tanesi kullanılamaz durumda. Dolayısıyla bu 1176 dersliğin yeniden inşa edilmesi gerekiyor ki eski süreç tekrar devam edebilsin. Şu ana kadar halihazırda 177 derslik tamamlanmış, eğitim öğretimi hazır. Eylül ayı itibariyle de biz eğitim öğretim sürecini alacağımız diğer tedbirlerle birlikte sorunsuz başlatabilecek durumdayız. Yaz aylarını hummalı bir şekilde bu çalışmalarla geçireceğiz. Eylül ayı başladığında eğitim öğretim yılı sorunsuz başlayacak. Ama gittiğimiz her ilde şunu söylüyoruz. Betonarme yapılar da tamamlandığı zaman mevcut deprem öncesi derslik sayımızın en az %10 üzerinde bir derslik burada hizmete açılmış olacak. Dolayısıyla belki önümüzdeki eğitim öğretim yılında bu rakamlar 7000 derslikle eğitim öğretime devam ediyor olacağız. Bir diğer konu öğretmen arkadaşlarımız. Depremden önce ilimizde 11.309 öğretmenimiz vardı. Kaybettiğimiz öğretmenler, yer değişikliği talebinde bulunan öğretmenler, değişik sebeplerle, emeklilik benzeri sebeplerle sistemin dışına çıkan arkadaşlarımızla beraber şu anda halihazırda 12.018 öğretmenimiz mevcut. Deprem öncesindeki öğretmenlerle birlikte. Fakat yeni 45.000 atamayla birlikte 1628 öğretmen ilimize atanmış durumda. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzden talebimiz şu, şunu talep ettik. Hem halihazırda görev yapan öğretmen arkadaşlarımız hem yeni atanan arkadaşlarımızın barınma ihtiyaçlarını gidermek için tek tek öğretmen arkadaşlarımızla irtibata geçmelerini istedik. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz yaklaşık 3500 civarında öğretmenimizin eğitim öğretim yılında konaklama, barınma ihtiyacı hissettiğini bize bildirdi. Biz belediye, valilik ve milletvekillerimizle birlikte Eylül ayı eğitim öğretim yılı başladığında konaklama ihtiyacı olan öğretmenlerimizin konaklama ihtiyaçlarını da gidermiş olacağız. Değişik formülasyonlarımız var. Hem pansiyonlarımızın bir kısmının konaklanabilecek öğretmen evlerine dönüşmesi, hem çelik konstrüksiyon yapılarla öğretmen konuk evlerinin oluşturulması gibi hızlı çözümlerle eğitim öğretim yılı başladığında bu arkadaşlarımızın sorunlarını da çözmüş olacağız. Bugüne kadar bir diğer önemli konumuz öğrencilerimizin ihtiyaç duyduğu psikososyal destekler. Halk eğitim merkezlerimizde açılan kurslar, DYK kursları kapsamında öğrencilerimizin akademik gelişimlerini takip etmek için aldığımız tedbirler gibi birçok konuda buradaki İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesindeki arkadaşlar, okul yöneticilerimiz ve öğretmenlerimiz farklı tedbirleri almış durumdalar. Farklı çalışmalar yürütüyoruz. Yaz aylarında hem yaz kurslarımız hem DYK kurslarımız öğrencilerimize hem akademik destek vermek hem de psikososyal destek vermek açısından hizmet görecekler. İnşallah dediğimiz gibi bu süreci sağlıklı bir şekilde Eylül ayı itibariyle başlatacağız. Destek olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Valimize, belediyemize ve milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bu aslında asrın felaketi dediğimize göre bir Kurtuluş Savaşı mücadelesi gibi. Aynı zorlukları yaşıyoruz. Bu zorlukları da Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi el birliğiyle aşabiliriz. Destek olabilecek, bu sürece katkı verenlere şimdiye kadar teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da destek olmak isteyen, katkı vermek isteyen hayırseverlere de kapımız açık. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Eğer bize katkı verirlerse çok mutlu olacağız diyorum. Ben tekrar geçmiş olsun dileklerimi, başsağlığı dileklerimi tekrarlıyorum. Allah kendilerine, kayıplarımızın hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.